Hem arkadaşlar görsün.
Peki yavru varsa şunları işe bırakırım ya orada sana.
Ve bırakırız abi.
Beyazın yok.
Yeni, sezonu yeni açtık biz de de atmaca da aman yok. Çok yardı abi. Çok parçaladı.
Ha? Demek ki buraya gelmiyor yine.
Hele o Ömer'den aldığımız bir tane bozkirli vardı. Bunun uçuruşunda bir kuş yok mu?
He.
Ne güzel başladı.
İki, iki kardeş olan bu yukarıya.
He, birini aldı, birini zaten paramparça yaptı. Buradan bir koydu. A buraya kadar bak.
Başladı mıydı bu?
Güzel başladı. İyi bak, o da atıp geliyordu bize.
Doğru kuşlar izleyelim.
Ne olmaz kuşunu kuş kalmamış size.
Var ya, olmaz olur mu?
Var ya
Onların besleymiş lan. Hadi gel.
Ya gider yine alır, yine orada bizim yerimiz. Sıkıntı yok da hazır kuş aldıktan sonra bir kıymeti yok ki orada.
Tamam.
Yani ben şimdi
O dumanlı dedenin bir dişi öldü. Onu uçurup görmedik ya.
Dede de
Vallahi göremedik onu ya.
dedim abi izle lan oturuyorum ben.
Vallahi göremedik onu ya.
Ya,
Abiler, oyun kuşunun büyük ustalarından Ahmet Maraşlı abimi ziyaretteyiz. Burası Ahmet abimin yeri. Burası hedef kuşların. Şu sarı kümes damızlıklar. Yavrular. Burada yavru ekeleri. Burada yedi yirmi dört kuş uçar beyler. Körfez'in incisi kupamızda da bu şapkalı abimiz birincidir. Erdal Kahraman abi. Birincidir. Daha onu geçen olmadı şu ana kadar.
aha, hocam ben de anladım.
Bugün bir kuş daha var.
Ya aradım abi.
Saat beşte kupaya uçacak. Onu puanlamaya gideceğiz. Orada da yayın yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Hem görün. Canlı canlı izleyin. Bu yeni mi başladı bu yavru abi?
Aha bak.
He?
Bir de ya. Bir tanesi oynuyor, öbürü de şey işte burada bu sefer kurduğumuz beyaz var ya, onu ben yaptım yani.
Bu İhsan Özmen abim. Bu Ahmet Maraşlı abim.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Türkiye'nin en iyi mezatçısıyla şu an canlı yayındasınız ya. Bana göre en büyük seniz arkadaşlar.
Bundan sonra var mı atacağım?
Var var var.
Var var. Ya, ya beyaz fırladın almışlar ya. Allah ne?
Ya. Öyle değil ama.
He? Bir de onu şu bantlarım ya sana bir ben hani dedim eteğimde de bir gerek. Bakalım oynuyor mu?
Kuşların on dört tane kupası var beyler.
O da nasıl etti fırladı gitti ya.
T G F, İ G F, M G F, Ankara Kupası, Adil abinin kupası.
Evet. Nefes var var abinin oradan birinciliğim, ben ikinciliğim.
Adil abinin kupada da var.
iki bin dokuz Ankara erkek şampiyonu, iki bin altıda yavruda ikinciliğim. Mehmet Emin'in orada aldığım kupaları saymıyorum. Ben de ortak saymıyorum abi. Ben senin aldıklarım var. Türkiye'de ne kadar kupa varsa uçurduk kardeşim.
Hepsine vereceğim var abi. Zaten memleket biliyor.
İstanbul'da ben on dokuz yıl kaldım.
Bilmeyen arkadaşlar
Evet, aynen öyle.
Çoğu da bilirler. Oyun kuşunda ama dediğim gibi kupada bir ölçü değil. Kupa o kupa kriterinin iyi kuşu. Öyle kuş vardır ki kupa alamaz, kupa alan kuşu da ayağına bağlar götürür arkadaş.
Aynen. Öyle de işte şimdi standartlarda abi işte tüzük yapmışlar.
Yok yok. Ha şimdi artık standartlar tabii. Ya önemli olan zaten o seremonide çıkıp o kupayı aldım.
Ona göre.
Aldığın ödül müdül gözüne gelmiyor. Bak bu sene İstanbul'da araba veriyorlar mesela.
Aynen.
Eminim adam o bey mesela birinci, ikinci yavruda ikide birinci olan arkadaşlar var. E sorsan adam dünya mutluluğu orada aldığı keyif hiçbir yerde almaz işte o seremoni.
Aynen.
Bu da böyle yani kupa ayrı bir şey yani. Ama bu kupayı düzgün yapan hakim heyetine yönetime girmek lazım. Yoksa öbür türlü olursa bizim buradaki Kocaeli gibi olursa ondan sonra yandım anam çocuk yani.
Aynen doğru diyorsun.
Ondan sonra körler sağırlar, birbirini ağırlarsa o zaman sıkıntı. Onun haricinde kupayı yapanlar yıllardır bu işin içinde olanlar ahlaklı, namuslu, dürüst adamlar oldu.
Ya normal bizim şeyler
Yani o
ya bu işler şimdi paraya döndüğü için abi biraz şey oldu.
tabii tabii tabii. Para var çok. Çok büyük rantı var.
Tutucular var. Büyük rant oldu yani.
Adam sıfır Ege'ye veriyor mesela.
Kostüm kuşunda da öyle biliyor musun abi?
Ege'ye veriyor adam ya.
Yani
Sıfır Ege'ye veriyor ya.
bizim şimdi e, o festivallerimizde kupalarda hani tüzükler oluyor ya.
Kaç para biliyor Ege'ye bugün?
Tüzüğe göre adam şimdi gelen kuşu puanlayacağını adam evindeki kuşa göre puan veriyor. Veya atıyorum şöyle söyleyeyim.
Kapıyı açacaklar.
Farzı misal konuşayım. Yani adam Arap beyaz besliyor. Adamı tutmuşlar çakmaklı mavi dalında veya ne bileyim işte miski dalında veya sabuni dalında adamı tutmuşlar hakem yapmışlar. Mesela biz öyle şeylere aslında karşıyız ama millet bilmediği için tam olarak.
Burada tabii tabii ya hakem çok önemli.
E, o yüzden de işte derece alan kuşlar bu sefer diyor ki adam üç tane kuş gelmiş, birini bir, birini iki, birini üç yapacaksın. Mecbur yani bu.
Şimdi bak.
Adam da diyor ki ben diyor Türkiye dalında kupa aldım diyor. Ulan kaç kuş da aldın?
Aldım da ha dediğim gibi.
Aslında kupaları hak eden kuşlar şeyler abi.
İşte,
Genelde beyazlar, Araplar.
işte oyun kuşunu
Bizim kuşlarımızda yok. Bizim kostüm kuşlarımızda.
Kostüm kuşu ben onu bilmiyorum. Kostümden anlamam işte yorum yapmam. Orada önemli olan işte o kriterden o işleri anlayan adam hakim olur.
Ama işte bizim işte
Şimdi öbür türlü beni mesela oraya hakem yapsan ben ne anlarım abi kostüm kuşundan anlamayız.
abi senin dediğin gibi işte İzmit Kupası'nda nasılydı?
İngilizce
E gittiniz o kuşu izlediniz.
kardeşim İslam, İhsan abi de yanımızdaydı. Yani şimdi eski defterleri açmayayım. Bunlar ne biliyor musun? İşte iyi hakem olacak. Hakem kuşu bilecek. Bir de her yere aynı hakemin gitmesi lazım. Bak o yüzden mesela Avrasya'da ne yapıyor?
Değil mi?
Her yere kendi gitmeye çalışıyor.
Aynen.
O zaman senin kuşunu da görüyorsan abimin kuşunu da benim kuşumu da bir tarafsız yorumlayabiliyor.
Gidiyor Hepsini gidiyor.
Ama öbür türlü mesela öyle şey var ki ya buraya Erdal gitsin yani öbür tarafa sen git, buraya öyle olmaz. O zaman senin kuşunla benim kuşumun arasındaki o iyilik farkını kaçırır.
Aynen.
Böyle olur. Bu da o zaman ne yapıyor? Kuşçuluğun gerisine gidiyor.
Biz şimdi her zaman diyoruz. Kuşçunun gelişmesi kupalarda şart. Bugün Türkiye'de oyun kuşu çok gelişti. Bırak Türkiye, Avrupa'da her ülkeye artık.
Aynen abi. Ama buradan gitti yani abi. Sonuç olarak.
Tabii tabii kültürü buradandır. İstanbul'dan, Ankara'dan oyun kuşu özellikle de Ankara'dandır. Ama şimdi Ankara'nın adamlarına bakıyorsun.
Oyun kuşunun menbaıdır abi Ankara.
Yalan dolan, hele o ihtiyar bunama cenahında olanlar var mesela. Onların hayatı yalan dolan. Eski kuşlar, eski kuşlar, başka bir şey yok.
Değil mi?
Biz de eskidik abi, kırk sekiz yaşındayız. O eski kuş dediğini şimdi bir tane tutsana. Yani yok. Bence şimdi bence şimdi bence şimdi teknoloji çağındayız.
İşte kırı, kırıla kırıla abi. Kırıla kırıla kırıla.
Oyun kuşu şimdi kıymetli. Erdal'ım.
Aynen.
Herkesin herkesten haberi oluyor. O dönem telefon bile yokmuş. Adam muhtar haber bırakıyor, muhtar haber.
Aynen.
Öyleydi.
Mektup gönderiyormuş.
Şimdi ne olsa kim nereden biliyor?
Telegram atıyormuş.
Öyle abi tabii. Şimdi ama adam herkes bu
O...
Teknoloji.
dosyanın tabii adam telefonda da görmüş, bir dakikada sana ulaşıyor. Veyahut da oradaki insanları tanıyor böyle.
Aynen.
İletişim çok farklı. Teknoloji çağında. Bana göre oyun kuşu, kebap da belki daha ileride bilmiyorum ama oyun kuşu şu an çok ileride abi.
Şebap da ileride ileride. Türkiye'de bayağı ileride yani.
Korkunç şeyler var, yarışmalar var, ödüller büyük. E burada mesela rant oldu.
Rant oldu abi artık.
Yani gelir kapısı da tabii. Ama mesela
Dünyanın yeri kapısı.
bütün arkadaşlar çok da tanımadan kuşçuyu almasınlar. Mesela adam satıyor.
Bu işin dolandırıcısı çok be abi.
Acayip dolandırıcı. Ya işte adam doksan sekiz yaşında diyor kuşları sarılar marlar. Ya sarı mı kaldı? Herifin duvarı doksan yılında uçtu. iki bin yılında hep cebinde o kuşlar. O kuşlar gitti.
Zabıta Mehmet amcanın kuşları değil mi?
He, ben ondan bahsediyorum doksan yaşında.
Mehmet Ağa'nın kuşlarından.
He. Gitti o kuşlar. Ondan sonra kimi görse kuş ya.
E ama herkes de diyor ki işte o kuşlardan, o kuşlardan.
Alakası yok. Bir tane atsınlar abi, havada görelim abi. Bırak o işi.
O, o kuşlar çok büyük oynuyormuş be abi.
Erdal'ım.
Onlarla alakası yok yani izlediklerimizin.
Bak oynuyor. Erdal hep oynuyor.
E oynuyormuş işte.
Mesela bak o o eskiden oynayanı ben görmedim.
O o zamanki kuşlarından bahsediyorsun.
Ben aynı mahallenin adamıyım. Ben kapısına bir tane kuş sesini görmedim. Ve övdüğü bir adam var. Şimdi isim vermeyelim İstanbul'da. İhsan abiyle gittik. Bu kuş anlattı bize.
Aynen.
Ya dedik Allah Allah bu kadar iyi kuş. Ha bir de hakem demiş ki aman demiş abi sakın ha ikinci hakkına bunu kaldırsaydın. Kupayı siler süpürürdü.
Topu payı.
Gittik o Sinan Diyar'ın çatıya. İşte İhsan abi de var. Dur abi dedim bir arayayım şu olsa. Özcan yalan söylemez hayatta Özcan Altık'a. Avrasya'nın var. Bir aradık. Abi dedi ne yapıyorsun oradan buradan. Özcan dedim bir şey soracağım sana. Sen geçen İstanbul'da kuşunu puanladın abi isim vermek. Dedim böyle böyle bir şey dedim. Ne demişim abi dedi. Abi aman bu kuşu ikinciye kaldırsaydın. Kupayı payı siler süpürürdü. Bunun üzerine kuş. Yok abi dedi ben şöyle dedim. Aman abi bir hakkım daha kaldı. Bunu da o hakkına kaldırıp da o hakkını da yakma. Yani bu kuştan bir bok olmaz. O anlamda.
Öyle dememiş yani de başka türlü söylemiş.
Ha, işte benim anlattığım şey. Ama ha işte aa
<laughs>
Aynen aynen.
canım canlı can. Erdal orada canlı can. Yok abi bir hakkın kaldı.
Beraber.
Bunu da ona kaldırıp da hakkını yakma. Adam bize ne anlatıyor herif ne demiş. Ya onun için mesela dinlediğin zaman saçı beyazlar.
Değil mi? Biri on katıyorlar işte abi.
Yani yalan çok kardeşim. Hele bu yaşlı cenahı çok yalan. Ya tam insanın yaşına binaen saygı duyulur, hürmet edilir geç. Ama kardeşim geçmişinde olan adam da insanı doğru yönet. Yeni neslin çoğu kuş beslemeyi bilmiyor ya.
Aynen. Kuşu bilmiyor abi.
Adam oturuyor oturuyor eskiden bırak abi eski yeniye bak ya. Bu yeni de sende kuş yok mu kardeşim? Allah Allah. Bak biz ne diyoruz mesela ne varsa ben Gözce'ye geldim ha iki buçuk yıl oldu bunu. İki giren bir insan abi de seyrettim. Bir tek de burada kendimizi oynatabilirsek odur. Başka görmedim abi. İkinci taraf yok.
Aynen.
Yok yok doğru diyorsun abi.
Olmasını istiyor.
He, olmasını istiyoruz. Herkes olsun.
Dört olsun, beş olsun, on
Abi biz de memleketin
Herkes
olsun, yirmi olsun.
yedi cihanını geziyoruz yani. Gidiyoruz, bakıyoruz, görüyoruz, alıyoruz,
Ya yirmi tane olsun, niye
ya
getiriyoruz.
olmasın burada?
olsun ha, bir şurada Arap Ramazan'da bir götür. Ondan da altı boş geliyor. Yani onda kimseye bir kuş diyorsun ama takla konan kuşun artık Türkiye'de şeyi kalmadı.
Bitti.
İsterse
Yok, öyle bir şey yok.
Şeyi yapsın.
aya gitsin abi.
Tabii canım, tabii tabii tabii. Öyle bir şey yok.
Şeyi yapsın artık takla konan kuş kupaları yapılmıyor. Bir Avrasya Özden hariç o da yüzde on kesiyor.
Aynen.
Onlar hariç Mustafa Şahin hariç. Yapmıyor adamlar. Çünkü artık takla konma bir suç gibi oldu. Doğrusu da budur.
Aynen.
Oynamayı biliyorsan yerine taklalı inmeyi.
Tabii canım.
O da koy ver.
Kötü kuştur ya.
Aynen.
Tabii kuş kötü.
Kötü kuş. İnsan abi doğrusu. Boşuna kuş kötü kuş.
Kötüyle kuş. Aynen kötü kuş. Eşim abi.
Abi geri gelir seni
Mahkum ediyor.
Tabii canım ya.
rezil eder.
Geri gelir mi?
Uçurursun.
Yeri gelir rezil eder yani.
Zaten
Bir dostunu çağırırsın, kaldırırsın.
Uçurursun oldu.
Akıl alır bir bakmışsın ha yerde kuş.
Kendini kandırmaya gerek yok.
Bak İ G F
Millet de artık aya gidiyor ya. Öyle bir şey yok yani.
İ G F İ G F kupasına Yalçın bir kuş girmiş.
İstemiyor yani.
Bu sene yavru da birinci oldu. Diyor ki abi benekli mi abi? Kesin işte on gün on beş gün oldu. Abi diyor vallahi yirmi beş tane mi ne atladı diyor yani. Hani şöyle yanlış söylemiyorum. dokuz küsür puanları yine diyor kazandık diyor. Yemin ederim diyor kuş sonunda takla şimdi göklere takla. Bir takla vuraydı sezon başlamadan bitirdi.
Aynen.
Evet.
İşte diyorum ya abi.
O kadar güzel oynadı.
İşte
Bütün olan da öyle diyor. Ya abi bu kadar oynadı. Sen sadece
ya o da şimdi kuşu tam böyle şeyle profesyonel yapmayan adam da diyor ki benim kuşum diyor oynasın diyor, taklası insin fark etmez diyor.
Demez.
As o
ya yok abi.
Kalmadı, kalmadı abi. Kalmadı.
işte onu savunanlar çok da o yüzden diyorum.
Büyük
Yani savunulacak bir yanı yok aslında.
Yok ya gene millet çoğunlukla hep baklavaya döndü canım artık.
Evet, şu anda kalmadı. Orada o iş kalmıyor.
Mecbur yani.
Ben biliyorum şimdi.
Çok büyük hata ya işte.
Abi kuş takla şimdi kuş. Ha şöyle olur. Bir gün aşırı efor sarf eder. Sersin güzel olur böyle. O gün vuramayabilir serdahlar da. O ona onu ona takla silme demiyoruz. O gün işte bir e, hatadır. Ama onun haricinde sürekli böyle gelip de hele yabani gibi yere kondu. Böyle karşıda.
Evet.
Aynen doğru diyorsun abi. Şey olarak Ferda yapmadığı zaman.
Biz de önce altı altı sağlam. Oynamayı biliyorsun yine de.
Aynen.
Şimdi biz burada mesela gezdik daha oyuncusunu geliştirmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Elimizden geldiği kadar. Ben dediğim gibi yine lafım var. Abi yine lütfen oldu. Bir tane abi de bir tane abi de geldi. Bir işte kendini bitirme. Bunu havada test etsin abi iyi kuş. İyi kuşçularla tanışacaksın. Yoksa oturursun yalancılarla sırtı bir de demli çayı içer.
Aynen. Dinle. Dinle.
At yalanı hiç inanmayana anlat dur anlat dur. Öyle, öyle, o ömrüm biter. Ömrüm.
Öyle kuşu zaten görme şansı yok, anlatıyor işte.
Anlat.
Rüyasında görmüş.
Anlatıyor rüyasında hayret ediyor. Ya böyle bir şey.
Havada hiçbir şey yok.
Adam diyor ki iki kilometreden kuş atıyor. Ya sen iki kilometreden gezen kuşu görünüyor. Havada uçan pil değil, Türk Hava Yolları'nın boyun uçağı değil abi şu kadar kuş değil. Sen nerede gördün?
Aynen.
yedi sekiz metrede biraz gel bu tarafa.
Gel yani.
Nedir abi iki kilometre ya? Böyle bir şey olur mu?
Bu kadar insanın gözü görür mü? Onu da dinleyen adam anam diyor ne kuş ne kuş. kırk takla, elli takla, altmış takla, oyun kuşunda takla. Yok.
Aleykümselam Ercan Denli, sağ olasın.
Yorar kuş abicim, oyun kuşunda takla. Böyle beş vursun adam gibi fıstırsın da sekiz vursun adam gibi her türlü oynasın şöyle yerde
Değil mi? Tertipli oynasın. Sesli, soluklu böyle.
öbür türlü ya nedir abi bu takla takla. Bunu ya.
elli metre oynamasın ya abi. yirmi metre oynasın, adam gibi oynasın ya.
Aynen. Aynen öyle kardeşim mesela. Benim için doğrusu bu. Nereye gider kuşlar? Bak bu da bizim mesela amatörce bir hatamız. Bak şu kuş şu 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 saattir havada. Şu beyaz mı?
Beyaz be.
Burada geçen sene kanatları geliyordu kalkmaz diye. Şurada damızlık kümesini açtık fırladı kalktı kuş. Ha yirmi dakikadır geziyor. E bu da ha, bu da amatörce bir şey mesela.
Ahmet abimle sohbetteyiz Ercan.
Bu da bizim hatamız ya. Şimdi bunu bir adam yapsın. Onu kınarız biz yani. Bu da bizim aybımız. Mesela bunu bir daha söyleme.
Yayını paylaş, paylaş.
Çünkü oyun kuşunda nedir? Kuş tek çeker.
Hata yaptırmayacak.
Ya tabi hata yaptırmayacak.
Aynen öyle.
Şimdi o yavru zaten iki buçuk saattir havadaydı. Şimdi yarım saatte buna takılır, üç saat. Belki yerine bile inmez. Çünkü kuş, o genelde mesela bir de şey de oluyor.
Doğru diyor.
Erdem, mesela yakın besleyenler mesela adam kuş uçuruyor. Kuş oynadığına inecek. Öbür taraftan karşı komşu bir kuş atıyor abi. Bir giriyor kuşun altına. E kuşun her tarafını şişiriyor abi. Kuşun dibi çıkıyor işte inmesi.
Aynen.
Ondan sonra gider elin çatısına da konar, taklası söyler. Bizim rahmetli Fideci şey vardı. O çok doğru söylerdi. Oğlum kuşçuluk hele oyun kuşu uçuran adam der. Kuyumcu terazisi gibidir. Bir ayağını kaçırırsan hep yanlış atar der. Onun böyle klasik yapıyor. Onun için kuşla hata yapmayacaksın. Özellikle sen yapmayacaksın uçurucu olarak. Ha, kuş kendi hata yaparsa ona da yapacak bir şey yok.
Aynen. Ya bazen de abi kuş iyiyken şimdi veriyorsun seyisli adamın kötüyse yani yapacak hiçbir şey yok ona yani.
Tabii o, o da çok önemli. Mesela şimdi ben kuş verdim bizim baklavacı arkadaşlar İstanbul'da. Ya bir gittik kuş ağara gidiyor. Abi diyor kuş açtı. El... Alo Metin. Kardeş bindirmeyi unuttum sana da. Yok istemiyor. Çok teşekkür ederim ya. Şey, almış o. O gün bir sana söyleyeyim de başka yerden aldım diyor. Tamam. Tamam. Tamam Metin'in hadi görüşürüz. Ondan sonra adam şimdi kuşun ince yere biri durmuş elinde çaput var. Biri de uzun sırık almış. E kuşu zorluyor. Kuş nereye gidecek? Havada kalacak hali yok. Ya ağaca inecek ya çatıya inecek ya tele inecek.
Bak Ercan diye bir arkadaşım var. Şey İsmail abi kuş gönderdi. İsmail Elibol. Onun kuşları onun kuşlarından içinde Vedat abinin beyazları var ya.
İsmail abi kuşları çok güzel.
Ondan boncuklu diyor bir tanesinde diyor Vedat, Vedat abinin ismi yazıyormuş.
Ne?
O kuşların diyor oyun stilleri nasıl diyor.
Tamam. Bir tane benim sayfamda var beyazlar. Aşağı doğru insin. iki bin on altı yılında var o beyazların oyunu.
Ahmet abinin sayfada varmış bak.
Benim sayfamda olacak Ahmet Maraş. Eğer gönderdiyse gitsin görsün o beyazlardandır.
Bak duyuyor musun Sofi?
Çünkü o beyazlardan ben uçurdum. Vedat'tan gelme. Yine bir taraf benim kuşlarımdır o beyazlar.
Beyazlarda derece yaptığım şeylerde İstanbul kupalarda abi.
Çok aldım ben de. Daha bugün Erdal'la ben İstanbul'dan İbrahim diye bir aradı.
Duyuyorsun değil mi?
Ankara'ya gitmiş.
Ben orada çok beyaz uçurdum. Orada hakikaten hem de birinci sınıf bıdık beyaz dediğimiz beyazlar uçurdum.
Burada kupa aldığın kuşlar genelde çikolatalar, beyazlar,
Evet, çikolata beyaz, ondan sonra Sabini Arap. Oraya.
sabuni Arap.
Evet.
O kuşlar da abi.
Onlara bir de Mehmet Emin'in orada gökler vardı. Kırlar dediğimiz, onlarla kupa aldık. Bu anneleri benden geçen sarı kırdı böyle. Sabini. Babalar da o çayla beyaz erkek vardı onlar. Hala da kuşların devamından uçuyor. Çok da güzel oluyor. Yani kuşu bileceğin, çalışacağın, iyi kuşçularla arkadaşlık yapacaksın. O zaman bulursun. Şimdi mezatçı adam kendi kuş uçurmayı bilmiyor. Gitsin erkeğin ayrı ama der iki ay gel yalan söylüyor. Yere kuyruk tutuyor. Bir elli sefer yapıyor. otuz metre gidiyor. Ulan ben hayatımda bir kuyruk çeken kuş görmedim.
<laughs> Geçen bir tanesi şey yazmış.
O zaman bahçe işi bilmene gerek uçuyor çekirdeği kimi suluyor. Böyle gitti olur mu?
Geçen Ferhat Civan yazmış. Adam söylemiş ona elli metre, yüz metre oynayacak. Yok, elli sefer yapacak. elli elli altmış metre oynayacak. yirmi taklayla beş yüz liraya dedi alırım hesabı. Ben de yazdım ona, öyle kuş varsa dedim paranın üstü açık. Varsa dedim öyle bir şey gidelim dedim alalım. O arkadaş dedim hayallerindekini anlatıyor.
Maksat uzağa gitmesin ha.
Öyle bir kuş daha oynamadı yani.
Ya yok mu Erdal'ım ya? Ya işte bu nedir abicim?
Aynen aynen Arap veriyor altları aynen.
Yalan söylüyor. Bak İsmail abinin kuşları güzel. O Vedat'ın beyazları da güzel. Hani biz uçuyoruz. Benim sayfamın altlarında var. Bir tane bir şey uçurduk. Biz de Çayırova'da iki yıl kaldım ben. Herkes seyretti. Bir de Erdal'da Vedat daha iyi bilir de İsmail abinin. Bir beyaz betonla o Kırıkkale'li beton metin diyorlar. Öbürleri oydu. Babalar da ben o gıdıkları güzel uçuruyor.
Beton metin dediğin şeyde o İsmail abi de o kuşlardan da var.
İşte o şeyin dumanlı mavi iyi bir arkadaş.
Dumanlarım var, dumanlarım var.
Ondan Vedat bin liraya bir erkek almış. Onu sonra öldü, rahmetli Sadık var. Onun bir takmak kuşuna vurdular. Öyle kuşlar çıkarmış. Nereye gitti Erdal kuşlarla? Şuna bak ya.
Bir tanesi aşağıda ya.
Ya sorma ya.
Saatini arttırmış. O bir hafta daha öyle uçar düşürür abi.
Ya iyiydi o. Bizde hata oldu. Dedim ya bir şey kalktı fırladı. Yumurtadan kalkmış bir tane kuşlar. Onun kanadına çata yine düşürdü. Yoksa bizi mahvediyor. İşte bu da bu kuşlar işte.
Bu beyazları da bir tarafı Vedat abilerin.
Vay be.
Bunlar değil mi?
Bunların yok. Bunların bir tarafı kedaydı var. Ondan bir tarafı da benim kendi var.
Yok, kedinin kuşlarından bir tarafı değil mi?
Bak bu erkek kedinin. Onlar da diğer yerde benim hep kendi beyaz. Vedat'ta beyaz meyaz yoktu. Vedat benim sayemde beyaz geldi. Bak. Ben orada bir beyaz uçurdum iki bin on altıda. Emo'nun müdürü Uğur Bey dört bin lira para verdi. Öyle bir eve sadece oynamaya geliyordu. beş yüz altı yüz yedi yüz metre attığı zaman Vedat'ta kanadını açıyordu. Onu seyretsin aa bunlardan bir erkek geliyor ve tamam dedim. O ara işte İran'a bir bizim var benim eski ortak Nadim bir güzel yavru güzel bir işte bu.
Maşallah.
Beyaz mı hangisi?
Ya ya.
Aman ama tüyüsüne bakalım.
Gel düşsün düşsün.
Ondan sonra oradan bir erkek getirdik, çok güzel beyazlar uçtu. Yani Ya daha daha bir sabah kalktı ya İslam abi ya. Ya bunda uçtu ya tabii kaslandı falan.
Bir de bol ya.
Bu bunlar ay kuşu uçtu.
Duydun mu Ercan?
Bu da mı?
Yok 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 yok.
Sen mi verdin beyazları? Nerede?
Ya bizden aldı işte. Geçen gönderdi ya otuz küsür tane kuş gönderdi onları şeyde Mehmetçik Vakfı'na bağışladı kuşlar onlar için.
Vallahi güle güle. Nerede? He söyledi bana İsmail. Abi İsmail abi. İsmail abi çok büyük kuşlar uçurdu. Büyük kuşlar Ali ile uçurdular.
Aynen.
İyi paralara Türkiye'nin her yerinden kuşlar. Kendisi de söylüyor zaten. Hayatta yalan söylemez dedi. Evet, adam ya, ya, ya.
Şöyle kümesleri gezelim. Ahmet abi gelene kadar. Bunlar damızlıklar abiler. Bakın. Ahmet Maraşlı abimin kümesinden meşhur beyazlardan boz dumanlar, çikolatalar,
Ya büyükleri gene alabilir ha.
dumanlar, bu kupa alan o Araplar gibi bahsettiği kuşlar. Ay maşallah maşallah maşallah. Ercan bak bu kuşlardan şu kuştan sende var.
Başka yok.
Yayını izliyorsan bak bu kuştan ben sana verdim bu kuştan. Arka tepe bir dişi verdim. Çikolataların babası orada. Burası yavru kümesi.
O uçurduğumuz serpildi.
Eyler.
Kanını kaslan da
Bunlar bu sene sezon açıldı. Sezona uçacak kuşlar.
Tuncay abi mesela. Şimdi adama diyor ki ya Tuncay abinin beyazları güzel. Abi diyor ben aldım oynamadı. Ya kardeşim kimden aldın?
Ne alakası var?
Bir de isim vermek filan adamdan, tamam mı?
Tuncay abinin beyazlarından değil mi?
He.
Ha, beyazlardı.
Ya tamam da adam kendi işletmesi anlatıyor.
Dinle bak dinle.
Diyor ki otuz tane kuş verdim dedi kardeşim.
Aynen.
otuz üç tane biz beraber. E ondan sonra dedi Özbey'in oraya gitti. O dedi ki dedi dede ya sende ne kadar beyaz varmış. Kutuyu alan senin beyaz niye geliyor dedi ya. E adam gördünüz abi kümesleri de belli. Ne kadar üretecek bu adam beyaz.
Aynen.
Ki Tuncay abi hayatta yalan söylemez. Benim bugüne kadar tanıdığım, bugüne kadar en hayatta yalan, yalanı bilmez adam.
Beyazcı Tuncay dayıdan bahsediyor arkadaşlar. Ankara'nın
Çok şeydir adam, tecrübeli bir adam.
iyi kuşçularından.
Hani ömrü
Tarih bir abidir.
Aynen abi.
tabii yetmiş bir yaşında, yetmiş iki yaşına girecek bir adam. Hayatı adamın kuş uçurmakla geldi. Çalışmamış bile Erdal, gördün işte.
Aynen.
Adam, adam şimdi adamdan tanımadan kuş almış.
Ne abi?
Adamdan değil tabii. Başkasından almış. Sonra Tuncay abiyle kuş oynatmış. Kardeşim sen bu adamdan mı aldın? Bu adama sordun mu lütfen?
Yok.
İşte millet aynı kuşlar benzer diye koyuyorlar, satıyorlar abi.
Kardeşim beyaz benzer.
Sonra millet atlanıldığını anlayınca
Bütün beyazlar birbirine benzer. Olur mu? Ama bak sana bir beyaz yavru veriyor. Kanadını atmaca nasıl oynuyor? O en büyük ağırlı erkek dedi. Burada İstanbul'da bizim bir...
he
Hayırlı erkek yavruymuş ya.
He.
şeyi diyor ha.
Kanadını atmaca vurdu işte da ben de gözle.
Erdal sehpa çıkarsın. Öbürünü de çıkar. İzlersin abi. Geliyorum geliyorum. Erdal otur. Sandalye çeksene Erdal.
Dur abi çekeceğim çekeceğim.
Yani yani öbür kuşu kalktığımızda yaparız da şu yemek ye boş ver.
Yeriz abi yeriz.
Yani evde bak. Şimdi yemek var.
Yeriz.
Ben şu kümesleri gezdireyim. Kümeslerin sistemleri hep Ankara sistemleri beyler.
Onları beylerim var.
Kümes sistemleri iyi.
Yerde emanet değil.
Bunlar yavru kızmaları.
Durup durup sana vurdu.
Bunlardan uçan var mı abi?
Yavrular uçuyor yeni yeni.
Yeni yeni yavrular değil mi bunlar?
Yeni yeni ya.
İyi yavru almışsınız ya. Ya hiç tane yok.
Şu an kupada birinci olan kuş nerede?
Şimdi indi.
Ha o ha orada bak orada.
Şimdi indi. Şimdi indi.
Bu mu?
Aha.
İnen değil mi? He. Abiler şu anda bizim Körfez'in incisi diye düzenlediğimiz bir oyun kuşu kupamızda, yarışmamızda bu kuş birinci şu anda. Şu an ekeye uçacak. Yavruyken uçtuydu. Bakalım bir aya falan bunu da izleriz. Ay maşallah. Attın mı kuşları şimdi?
Ya bu bir tane sabah da gitsin de.
Abiler yayına burada ara veriyoruz. Birazdan bir tane kuş atacağız. Onu, onunla baş tekrar çekip atacağım.
Köpek, köpek.
Kanala abone olmayı unutmayın beyler. Bol bol paylaşım yapın.